Gel, gel. Şu masalara geçin, Masalara bir daha alın. Geç. Yavrum. Lan senin ben var ya sakın. Hop hop Abi haberi, bırak. abi abi. tamam. Bırak, Abi. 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 Bırak, abi tamam, bırak. Bırak. Aferin, Aferin sen? Abi. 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 Ne var ya? Abi, seni abi. canın içer mi? Bırak! Birim, abi. abi, dur, abi. Dur. Tamam. Bırak! Tamam. Bırak! Behzat! Ne oluyor burada? Susun! Seni bunun için mi geri getirdik? Ha? Psikopat mısın sen? Manyak mısın? Ne yapıyorsun sen? Bunların hepsi tacizci, bunların hepsi katil. Durun be! Bırak. Durun! Kardeşim, manyak mısın sen? Öyle olsa ne olacak? Öyle olsa ne olacak? Al ifadelerini, ver savcıya. Sen geçsin mahkemeye. Sana ne? Sana ne? Kardeşim, biz seninle başında konuşmadık mı? Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hay siktir Doğru yere geldim sanırım. He. cinayet Büro. Çocuğumuzu görebilir miyim? Ben. Asayiş VB müdürü Faruk. Memnun oldum. Defne bendi. Çocuk bir psikiyatriden. Çocuğu görmeden önce acaba vakayla ilgili bir şey öğrenebilir miyim? Anlatacak birileri var mı? Vesat. Ee, biz dışarıda konuşalım. Hı hı. Teşekkürler.